Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere Cunda'dan merhaba diyoruz. Ayvalık Cunda Adası'ndan. Nasıl burası?
Ben de daha gezmedim.
Ay, Cemre'nin şapkası çıktı. Yani bence hiç de değişmiş gibi görünmüyor. Zaten Cunda Adası tarihi bir yer. Evet. Dün şansımıza hava çok güzel arkadaşlar. Kaç gündür sıcaktan, bir hafta yakındır Ayvalık'tayız. Kaç gündür sıcaktan yani buraya gelmeye cesaret edemiyorduk. Bugün baktık hava serin, deniz dalgalı. Denize girmeyi düşünmediğimiz için Cunda Adası'nı gelip gezmek istedik. Bu serinlikte çok da iyi oldu. Bayağı da rüzgar var arkadaşlar. Buse buraya geldiğinde daha 6 yaşındaydı. Okula yeni başlayacaktı.
Aynen.
Efendim anneciğim?
Şimdi
Tamam anneciğim, burayı gezeceğiz şimdi. Çok güzel yerler var burada. Fotoğraf çekmek tam böyle. Deniz kenarı ayrı güzel.
Ben değiştiğini düşünmüyorum buranın.
Evet. Sokak araları ayrı güzel. Çok güzel bir yer vardı burada. Böyle nazar boncuklu bir ağaç vardı. Güzel kafeleri var. Yani 7 sene önce gelmiş olduğumuz o anımızı tekrardan ölümsüzleştirelim. Çok aşırı rüzgar var. Gördüğünüz gibi Cemre'nin şapkası yerinde durmuyor. Evet. Hadi bakalım hep birlikte gezmeye başlayalım arkadaşlar. Şöyle sahil kenarından başlayalım arkadaşlar. Daha önce aranızda burayı gezenler var mı? Yorumlara yazar mısınız lütfen? Beğendiniz mi? Nasıl? Güzel mi? Biz çok beğeniyoruz. Buraya da bugün ailece geldik. Halamlar, halamın kızı, torunları. Biz geldik işte annem, Buse, ben, Cemre ve eniştem. Minibüste geldik arkadaşlar. Hemen şurada, şu restoranın arkasında minibüs indirdi. Buraya gelmek isteyenler özel araçlarla girebilirler. Ayrıca onun dışında Ayvalık'tan minibüsler kalkıyor. Biz Altınova'dan Ayvalık'a geçiş yaptık minibüste. Oradan da inip hemen aynı durak üzerinde, yol üzerinde Cunda Adası'nın minibüslerine bindik. Efendim anneciğim? Alacağım sonra. Cemre gördüğünüz gibi şimdiden pazarlık yapmaya başladı dondurma diye.
Gezdikten sonra alacakmışız.
Deniz de bugün görüyorsunuz harika rengi. Tam bir turkuaz rengi böyle. Çok güzel ışıl ışıl. Resmen bir görsel şölen yaşatıyor bizlere. Resmen bir görsel şölen yaşatıyor bizlere. Çok güzel. Pırıl pırıl bir deniz, tertemiz. Ama yüzecek kadar değil. O yüzden biz de bugün burayı gezmek istedik. Gitmeden önce İstanbul'a. Şimdi gezmeye başlayalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz şimdi gezmeye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi deniz tertemiz, turkuaz rengi resmen. Çok güzel bir renk almış. Bayağı da rüzgar var. Hava da çok güzel, serin ama tam gezmelik bir hava. O yüzden videonun başında da söylediğim gibi hazır bugün hava güzel ve serinken bugünü Cunda Adası'nda gezerek geçirelim istedik. Gördüğünüz gibi çok güzel bir manzara karşıladı bize. Turkuaz rengi bir deniz, serin bir hava, rüzgarlı. Şimdi ailece gezmeye başlayabiliriz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar adaya girer girmez bizi böyle yol üzerinde dondurmacılar karşılıyor. Burası hem kafe hem dondurma. Hatta hangisinde biz oturmuştuk ya? Buse hangisinde oturmuştuk kızım?
Bilmem.
Aysel biz hangisinde oturmuştuk daha önce geldiğimizde? Şundaydı galiba değil mi? Mavi masada. Bakın.
Orada var.
Şu sondakinde oturmuştuk galiba. Verin bakalım elinize. Bir 7 sene önce geldiğimizde tam bu restoranda oturmuştuk. Tabii sahil restoran. Burasıydı. Bu dondurmacıydı. Çok güzel burası arkadaşlar. Böyle lokmacılar var yol üstünde.
Bak biraz dondurma.
Buranın lokması da meşhur.
Renkli renkli.
Burada sayamayacağınız kadar çok dondurmacı var. Kafe ve restoranlar, balık restoranları.
Ya da diyeyi sen sür, ben tutayım.
Gördüğünüz gibi. Bayağı kalabalık arkadaşlar. Hafta içi olmasına rağmen ve erken bir saat olmasına rağmen şu anda saat yaklaşık 15 civarı değil mi Buse?
Aynen.
Evet. Videonun başında söylemiştim. Tekrar söylemek istiyorum. Ayvalık'a girip de burayı gezmek isteyenler kendi özel araçlarıyla giriş yapabilirler. Buraya zaten direkt köprü var. Ama deniz yolunu kullanmak isteyenler de Ayvalık Marina'dan Cunda'ya kalkan tekneler var, vapurlar. Onlarla da gelip burayı gezebilirler. Biz minibüsle geldik. Altınova'dan Ayvalık'a geçiş yaptık. Minibüste oradan da indiğimiz duraktan tekrar minibüslere binip buraya geldik. Son durak Cunda Adası zaten. Canlı müzik yapan yerler var arkadaşlar. Ama benim kalbimi bıraktığım manzara burası değil şu anda. Neresi Buse?
Nazar boncuk bir yer.
Evet. Ailece eşimin ve benim Buse'nin üçümüzün çok güzel fotoğraf çektiğimiz bir yer var burada. Hatta taşta kahve dövüyorlardı böyle.
Anne kahverengi.
Evet, burası işte.
Anne bak renkli plaklar.
Evet anneciğim. Birazdan gideriz oraya.
Geldikten sonra oradan alabilir miyim?
Evet arkadaşlar, bahsettiğim yer şurası. Bakın yol boyunca masa sandalyeler var ve o nazar boncuklu yer. Birçok dizide ve filmde de burası dış mekan olarak kullanıldı zaten. Orayı gezeceğiz. Şimdi ilk önce yol üzerindeki yerleri gezelim. Efendim anneciğim.
Açamam.
Açabilirsin. Gözünde bir şey yok. Gözlük var gözünde.
Toz geldi.
Gelmez bir tanem, gel.
Ha, toz geldi, bana da geldi aynen.
Gözünde gözlük var bir tanem. Burada da küçük bir prensesimiz var arkadaşlar. Diyoşumuz.
Bir de şimdi.
Burada her yerde adım başı lokma, yani lokma tatlısı ve dondurmacı görebilmeniz mümkün. Ve nazar boncuğu da adanın her yerinde dekor olarak kullanılmış. Sakızı dondurması meşhurmuş buranın bu arada. Lokumlu kurabiyesi de varmış. Gelin bakalım.
Hani bir de kardeşimiz var ya.
Biz daha önce geldiğimizde bazı yerleri tadilattaydı. Yapım çalışması vardı arkadaşlar. Şimdi düzene girmiş görünüyor. Böyle adanın tarihi atmosferini yansıtan hediyelik eşya bölümleri var. Magnetler, dekor amaçlı kullanılan değirmen şeklinde ev süsleri,
Anne bak süsler.
mumluklar falan. Evet. Çok güzel. Şöyle göstermek istiyorum.
Anne bak yukarıda da.
Evet anneciğim. Bakın böyle kapı süsleri falan var.
Bak şurada ayna var anne.
Evet. Çok güzel arkadaşlar bakın. Evet. Cunda Adası yazılı üzerinde. Değirmen şeklinde mumluklar var arkadaşlar. Cemre'cim çekme onları. Çekme. Sadece bak böyle. Çok güzel ama. Bakın böyle. Çok güzel. Duvar süsleri.
Aa anne bak kedi. Gördün mü kedi?
Ne kadar renkli magnetler var.
Evet anneciğim. Bakar mısınız? Çok tatlı arkadaşlar.
Mustafa kedi. Anne buralara bak.
Evet.
Ve aa bak anne gerçek atlar.
Tamam. Gel bakalım anneciğim. Gerçek at değil anneciğim. Ona dekor amaçlı. Bakın böyle tam bahçeye koymalı çok güzel bir
Aa anne bak altta neler var.
at arabası var.
Altta bak.
Evet anneciğim, burada neler varmış?
Hadi gezelim gel. Bakın arkadaşlar çok güzel bir at arabası. Yöresel el işçiliğiyle yapılmış.
Bir tane sandalye gördüm. Bak sandalye. Bir de tatlı bir kedi.
Evet anneciğim çok tatlı. Efendim anneciğim. Nereye? Aa harika. Çok güzel. Bakar mısınız arkadaşlar? Rengarenk. Hı?
Anne.
Tamam. Tamam anneciğim. Evet arkadaşlar.
Anne ben bir şey gördüm.
Böyle bakın boncuklar. Böyle kapı süsleri. Burayı tekrar göstermek istiyorum. Duvara asmak için çok güzel yöresel süsler var. Hepsi el işçiliği arkadaşlar. Böyle dükkanların içinde. Bakın. Aman Allah'ım balıklara bakın. Şöyle hepsi topraktan. Kahve fincanları. Bakın. Salata kaseleri. Böyle altılı kase halinde. Toprak işçiliği hepsi. Seramik yani. Kum tabakları var. Şunlar çok tatlı. Bakar mısınız ne kadar güzel. Çok hoşuma gitti bunlar. Tanesi 100 TL'ymiş. Şöyle bakın. Bunlar da küçük olanlar da 50 TL'ymiş arkadaşlar. Bakın böyle mermerden havanlar var. 250 TL'ymiş. Tabii ki fiyatlar farklılık gösterebilir. Ben şu anda çekiyorum. Videomu daha sonra izleyenler farklı fiyat bulabilirler arkadaşlar. Bakın. Bakın taş havanda neler dövülüyor. Sarımsak, baharat, nane, damla sakızı, zeytin, fındık, badem, ilaç, tane karabiber. Evet. Böyle hasır şapkalar var. Hem erkek hem de kadınlar için ve çocuklar için. Bakar mısınız? Bakın böyle. Fiyatları da uygun, çok pahalı değil. Yaz sezonu olmasına rağmen yani. Bakın. Çok güzeller. Böyle magnetler var arkadaşlar. Bakın. Hediyelik. Hem kendinize hem de sevdiklerinize alabileceğiniz çok güzel magnetler var. Cunda yazıyor. Ayvalık yazıyor. Şunlardan Cemre'nin ve Buse'nin vardı. Adada almıştık, büyük adada.
Çekerek ses.
Evet arkadaşlar, çok güzel bakın. Çok güzel kısır şapkalar var. 280 TL'den başlıyor. Değişik değişik modeller. Burada da bakın Ayvalık tostu, balık yiyebileceğiniz çok güzel, şık, şirin bir restoran. Hemen mini çarşının yanında. Bakın. Rüzgar çamları var. Çok güzel. Burada da <laughs> çok güzel magnetler var. Bakar mısınız? Bakın çok şirin bir dükkana girdim arkadaşlar. Böyle çerezlikler, reçellikler var. Hepsi el işçiliği. Çok şirin, çok güzel. Bakın. Hepsi birbirinden güzel. Cunda Adası'nda. Ve tamamen buranın atmosferini yansıtıyor. Ya burada seçemeyeceğiniz kadar çok hediyelik eşya var arkadaşlar bu arada. Yani buraya girdiğinizde hangisini almak istediğinizi şaşırabilirsiniz, onu söyleyeyim baştan. Şahsen ben şu anda öyle oldum. Bakın. Çok güzel. Çok hoşuma gitti. Evet. Şimdi de gelelim kıyafetlere bakın. Tam böyle cemrelik, küçük kızlara göre. Şile bezinden elbiseler. Ama fiyatları 350 TL'den başlıyor söyleyeyim. Yetişkinler için de gömlekler var. Yazlık tiril tiril. Çok güzel. Bakın. Bakın böyle çok güzel kolyeler falan var. Hepsi doğal taş. Çok güzel taşları var. Taş kolyeler bakın. Şöyle bileklikler. Bunlar çok kullanılıyor zaten. Bunlar çok güzelmiş. Daha önce buradan magnet almıştık. Tam bu tezgahtan. Hiç unutmuyorum.
Arkadaşlar kalabalık. O yüzden çok fazla detaya girmeden göstermek istiyorum. Neler olduğunu görmeniz için. Böyle parfümlerin olduğu bir tezgah var. Değişik değişik parfümler var. Ve bayağı kalabalık. Hem yerli turistlere hem de yabancı turistlere ev sahipliği yapan, yani satış yapan çok güzel tezgahlar var burada. Bakın buranın temsili, olmazsa olmazı zeytin temalı dekor amaçlı biblolar var. Bu neymiş? Bu kağıt havluluk büyük ihtimalle. Bakın kağıt havluluk diye düşünüyorum. Böyle bir takvim var. Şöyle değiştiriyorsunuz buradan. Çok şık kumbaralar var. Bakar mısınız? Çok güzel. El yapımı. Tamamen doğal ürünler. Bakın rüzgar fanlarının ışıltısına rüzgar vurdukça değişik değişik ses çıkartıyor. Çok güzel. Şöyle şurayı göstermek istiyorum şöyle. Tezgahların hepsinde birbiriyle aynı ürünler var ama bazılarında farklı farklı daha değişik ürünler var. Ama hepsi de ayrı bir görsel şölen oluşturmuş burada. Bakın böyle el oyması doğal ahşaptan mutfak eşyaları var. Kesme tahtası, nihale, kepçe, kaşık, çerezlikler böyle bakın. Şöyle cep telefonu koymak için, tablet koymak için. Böyle bakın masalar var. Şöyle göstereyim. Bakar mısınız? Çok güzel ses çıkartıyorlar. Bakar mısınız? Çok doğal arkadaşlar. Sunum tahtaları, küllükler şöyle. Nasıl açılıyor bilmiyorum ama şöyleymiş. Birbirinden ayrılıyor zannettim ama değilmiş. Birleşikmiş. Böyle bolerolar. Hani yazlık. Plajda giymek için çok güzel elbiseler var. Mayonun üzerine gidebilecek. Veya bir yere gittiğinizde akşam çıkmak için. Çok güzel elbiseler var bakın. Buranın doğasını yansıtan. Aşağı doğru gidip tekrar geleceğim bakalım.
Bakın arkadaşlar. Çok güzel saç bantları, fularlar. Olmazsa olmaz telefon kılıfları. Burada aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz. Ben de kendime birkaç tane hem hediyelik hem de kendim için, kendi evimiz için yani seçeceğim magnetler var ama işimi bitirdikten sonra bakmayı düşünüyorum. Bakın. Görüyor musunuz? Çok güzeller. Seviyorum böyle sade şeyleri. Evet. Şöyle. Şunlar hoşuma gitti. Bakın. Deniz kabuklu. Salyangoz şeklinde. İstiridye şeklinde. Gece lambaları. Çok şık. Doğal. Eminim burada yaşayan birçok kişinin de evlerini süslüyorlardır bunlar. Bakın Cunda temalı kahve fincanları. Güzelmiş. Böyle kupalar. Bakın arkadaşlar. Çok güzeller. Böyle el çantaları. Fiyatı da uygun gayet. Ama bakar mısınız ne kadar güzel. Doğal. 40 TL hiçbir şey bence. Yani buraya böyle güzel bir çantaya. Telefonluk olabilir, el işi çantası olabilir, el çantası olabilir. Çok şık. Yani kıyafetle bile kombinlenebilir. Yazlık kıyafetle. Kitap ayrıcı. Çok güzel. Bayıldım. Kitap ayrıcı hoşuma gitti. Böyle gaz lambaları var. Bakar mısınız? Çok şık. Şöyle çerezlikler, sosluklar, kepçelik, kutulu bardak altı. Bakın. Temalı, Cunda temalı bardak altlıkları kendi özel kutusunda. İçinde 6 tane var. 65 TL. Burada bir şey fark ettim, bir dakika. Şişe açacakları. El boyaması magnetler.
Çok güzeller. Evet. Şöyle bir yer var. Oraya sonra gideriz ama buradan bir geçeyim. Arkadaşlar çok kalabalık burası çünkü rahat hareket edemiyorum. Şöyle göstererek çıkmayı düşünüyorum.
Anne, şu olta olur mu? Anne, olta olur mu?
Aslında burayı rahat gezebilmek için böyle daha yaz sezonu başlamadan ilkbaharda gelmek gerekiyor. Havalar çok sıcak değilken hem serin serin bunalmadan çekim yaparsınız hem de kalabalık olmadan rahat bir şekilde göstermiş olursunuz burayı. Bakın çok güzeller, renkli renkli. Bakın el yapımı bir çanta. Tam ikoncu anlara yakışır yani. Güzel, nazar boncuklu. Evet arkadaşlar. Geldik benim en sevdiğim yere. Gördüğünüz gibi. Burada akşamleyin böyle akşam olduğunda ışıklandırılıyor burası. Nazar boncuklarıyla birlikte çok güzel böyle lila rengi, mor gibi görsel bir şölen oluşuyor. Orada fotoğraf çektirmek çok güzel oluyor. Çok beğeniyorum burayı. Çok hoşuma gidiyor. Ama biz şu anda erken bir saatte geldiğimiz için bu görüntüyü yakalayamıyoruz. Güzel ama.
Bazıları kayboldu.
Evet arkadaşlar. Cunda Adası vlogumuzun birinci partını burada bitiriyorum. Video çok uzun olsun istemiyorum. Tekrardan videoma devam edeceğim. İkinci ve üçüncü partta. Çünkü burada gezecek çok yer var. Sokak araları çok güzel. Sadece bir çarşıyla bitirmek istemiyorum videoyu. Birinci partında çarşısını göstermek istedim. Hediyelik eşya satan yerleri. Hemen girişi göstermek istedim. Şu çarşıyı komple gezdik buraya kadar arkadan. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.